Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alex, ben, Knight ve Sunny ile beraber denize gideceğiz arkadaşlar. Deniz vlog çekeceğiz.
Bravo.
Evet, şimdi arkadaşlar ben çok mutlu oldum. Toca Boca yeni yerler getirmiş. Normalde paralı olan yerleri bedava olarak vermiş.
Arkadaşlar bu arada bana hiç böyle bir şey geleceğini düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim. O zaman hadi biz hazırlanalım.
Bay bay.
Şimdi bu çantayı ne bay bay diyorsunuz, bir şey yapmayacağız.
Pardon.
Şimdi bunu alacağız, tamam mı? Cüzdana ihtiyacımız olur. Zaten orada biz yemek yemedik, o yüzden şey yapacağız. Sen çocukları uyandırsana.
Tamam. Çocuklar uyanın.
Babam ne oldu? Ne oldu baba?
Hani bugün denize gidiyoruz.
Yuppi yuppi. O zaman baba biz daha ince bir şeyler giyelim. Orada mayomuzu giyeyiz.
Evet. Evet. Mesela siz... Ay pardon kızım. Senin de değil mi?
Baba boyun da iyi mi?
Al kızım. Mesela sen bunu giy, sen de bunu.
Evet, zaten onlar bizim mayomuz.
Evet.
Baba biz kahvaltı yapmadık ama.
Orada yapacağız.
Yuppi, kaydeşmeyeceğiz.
Evet.
Yuppi. O zaman biz hazırlanalım, sen çık.
Tamam. Hazırlanıyorlar.
Tamam. Ay babam. Siz hazırlandınız mı? Biz sizin mayolarınızı aldık. Tamam, orada mı giyeceğiz? Evet, orada giyersiniz. De biz havlu baktık. Havlu banyodan alacağız. Bir de şunları alacağız. Tamam mı?
Evet, onlar çok önemli kızlar.
Evet.
Çok önemli onlar.
Çok mu önemli baba?
Evet, çok önemli.
Tamam.
Mesela güneş kremi.
Şunları da çantayı.
Güneşe gidemezsiniz yani.
Evet. Şimdi Alex şunları bir tut. Ben havluları alayım.
Tamam.
Ay bu değil. Hı, bu. Tamam, aldım. O zaman ne diyoruz? Gidince görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Evet arkadaşlar, restoranta geldik. Önce yemek yiyeceğiz. Sonra birazcık midemizdekiler inince de denize gireceğiz.
Evet.
Gelin kızlar siz de.
Gelin.
Onu takma kızım, hava alamazsın. Tamam.
Evet.
Siz gelin bizim kucağımıza. Ay.
Oo, biz buraya otururuz ama.
Ah. Feri, şunları yemeklerini yiyelim mi?
Hayır hayır hayır. Olmaz, çok ayıp. Ay yetişim geldi. Kızım bağırma. Tuvalet yok mu? Çok çişim geldi. Bak şurada tuvalet var. Baban yaptırsın sana.
Şurası ne?
Orası tuvalet. Baba sen yaptırsana ona tuvaletini.
Tamam. Gel buraya kızım. Aa, şurada pıtı pıtı varmış bak.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Ahmet Eren şey diyor. Videoyu bölüyorum ama Ahmet Eren ahtapota a pıtı pıtı diyor.
Evet, babamdan yaptım ya.
Yani
Yani dolandırdı dilimi.
<laughs> evet, şimdi biz videomuza geri dönelim. Girilmiyor. Tuvalete girilmiyor. Baba beni yanına. Ay, yanıma gel. Şu kadını çekersek. Girilmiyor ya. Neyse. Ben burada bekliyorum kızım. Tamam baba. Şimdi nereye otursak? Burası olmaz ya. Dışarı oradakiler kalkacak sanırım. Tamam, kalkarlarsa şey yaparız. Ay biz de kalkalım ya. Şunları yiyelim. Nom nom. Nom nom nom. Kızım sen babanın yanına git. Ben 2 dakika bir şunlara bakayım. Kalkmışlar mı? Aa kalkmışlar. Ben bir iki tane sandalye alayım koyayım. Hı. Hatta çocuklar bir yere oturur. Biz bir yere otururuz ya. Ay bu ne? Hı, tamam. Merhaba, biz karides alacaktık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet.
Bakalım nasılmış tadım.
Bu arada Fairy, ben acı sos da istiyorum.
Ha, tamam bir dakika ben acı sos alayım. Acı sos alabilir miyim lütfen? Alın oradan. Tamam teşekkürler. Al Alex.
Bol bol.
Sen acı çok mu seviyordun ya?
Evet.
Bir dakika ben içecek de alacağım. Soya sütü olur mu? Soya sütü böyle meyve suyu gibiymiş.
Olur olur. Severiz.
Anne ben istemiyorum. Tamam kızım sana vermeyeceğim. Böyle. Tamam.
Hadi yiyelim.
Hadi biz arkadaşlar yedikten sonra şeye geçelim.
Lan yemeğim yere düştü.
Bir şey olmaz, nimet sonuçta.
Neyse.
Tamam biz yiyip geçelim. Ya Alex düzgün içer misin?
Arkadaşlar biz şimdi kabinde mayolarımızı giyip geldik. Lan bunu buraya bırakmayayım. Şimdi denize gireceğiz ama bu küçük kızlarımız şu muzlu şeyleri almadan bizi rahat bırakmayacaklarını söyledi.
Evet.
Biz de aldık. Neden aldık ben de bilmiyorum. Şimdi güneş kremimizi süreceğiz.
Aa Fairy şu vatoza bak.
Bakayım. Aa çok tatlı.
Evet.
Ay istiyorum. Tamam al kızım. Dönüşte götürürüz. Şunları şuraya bırakalım.
Aa, o alınıyor mu?
Alırız alırız.
Ben alamamıştım.
Alırız. Tamam.
Çünkü bayağı.
Şimdi ben güneş kremini şey yapayım.
Ha?
Şöyle.
Herkes özür burada. Kıyafetler da özür.
Hı.
Şu muzluya da sür. Muzlu adam.
Sürüyorum. Aa, ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir şey yapmıyorsun. Tamam. Sürdük.
Aa.
Şunu. <laughs> Ne yapıyorum? Şimdi havlumuzu da serelim. Şunu çekelim şuradan. Şu gemi de.
Ay ellerim, ellerim. Ellerim her yerim. Böcek oldu. Vah, vah.
<laughs> Köpek balığı varmış, görmedim. Şimdi biz suya dalıyoruz. Suya atlıyoruz arkadaşlar. Aa, düşelim düşelim. Atlıyoruz. Ya Alex niye tuttun bunu? Atlayamadık bir ya. Şimdi önce biz atlayalım, sonra çocuklar atlasın.
Tamam.
Çocuklar siz burada bekleyin. Alex önce sen atla. Oo çok güzel çok güzel.
Çok güzel.
Hoppa. Aa, çok güzel su. Gelin kızlar. Whee! Burasının aşağısı vardı. Niye inemedim? Ha aşağısı buradaymış. Gelin şurada kayalıklar var. Kayalıklara gidelim. Kızlar siz bizim kucağımıza gelin. Hadi bakalım. Aa anne köpek balığı köpek balığı. Köpek balığı. Kızım o zarar vermez. Bak yanından geçtik, zarar vermez o.
Fairy ben.
<gasps> Ne kadar çok hayvan var.
Çok tatlı.
Merhabalar, burada yüzmemiz serbest mi? Evet serbest serbest. Evet. Dalıyoruz o zaman. Daldık.
Wow. Oha. Fairy.
Bunlar ne böyle? Küçük bir balık. <coughs> Ay biz şu altında nefes alabiliyoruz. Bizim şeyimiz var. Bırak lan onu. Ben sandık görmüştüm. Gidip alacağım. <gasps>
Şu.
Anne bak.
Oo kızım.
Bu ne böyle? Ne buldunuz siz? Sandık. İçinde bir sürü altın var. Onlar bize ait, onları bırakır mısınız?
Hayır, bırakmayacağız. İn şuraya.
Baba ama o çok tatlı. Zaten bunlar minnacık. Ve ayrıca bunlar korsanlara ait. <gasps>
Kızım kızım, dikkat et. Orada korkunç bir balık vardı. Dur, onu dövmeye gidiyorum.
Geldim geldim. Babam! Beyefendi ne yaptınız? Bir şey yapmadım.
Çok kötüydü.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Alex'in her yeri çizik oldu.